Sahabeden Ulbe bin Zeyd var. Ulbe bin Zeyd radıyallahu anh Bekkaun diye ismi tarihe geçmiş insanlardan bir tanesi. Kim biliyor musunuz Bekkaun? Tebuk gazvesine giderken Allah yolunda hiçbir şey veremediği için bir dirhem bile hüngür hüngür ağlayarak Allah Resulü'nün huzurundan geri çevrilen insanlar. Allah Resulüne geliyorlar. Ya Resulallah, biz cihada gitmek istiyoruz. Biz Tebuk Savaşı'na katılmak istiyoruz. Ama vallahi bir dirhemimiz bile yok. Bize at ver, deve ver, ok ver, kılıç ver, bir şeyler ver. Bari biz de Allah yolunda bir şeyler yapalım. Vereceğimiz bir şey yok. Bari sen ver de biz cihada gidelim diyen Allah Resulüne bunun için gelen insanlar. Ama Allah Resulü onlara vallahi size verecek bir şeyim yoktur deyip kendilerini geri çevirdiği yedi kişiden bir tanesi. Ulbe bin Zeyd radıyallahu anh. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk'ta insanları infaka teşvik ediyor. Bu sahabi dedim ya bir dirhemi bile yok. O kadar gariban bir sahabi. Allah Resulü'nün bu teşviklerini duyunca iman kardeşim bu. Eğer gerçekten kalpte vakar bulmuşsa, kalpte istikrar bulmuşsa Allah yolunda yapılan hizmetlere iştirak edemediği zaman titrer. Ulbe'ninki de titredi. Bir şey yapamadığından dolayı gerçekten rahatsız oldu. Ne yapayım diye tereddüt etti. Yattı yatamadı. Kalktı geceleyin. Sabaha kadar namaz kıldı. Allah yolunda bir şey verememenin ızdırabından dolayı içi içine sığmıyordu. Ellerini kaldırdı. Dedi ki Rabbim benim bu gazvede bu orduya verebilecek hiçbir şeyim yok. Bir dirhemim bile yok. Ama ben bu orduya bir şeylerimi vermek istiyorum. Katkıda bulunmak istiyorum. Ya Rabbi dedi benim verecek bir şeyim yok. Ben de sana şunu infak etmek istiyorum. Bugüne kadar benim ırzıma, namusuma, şahsiyetime, malıma ne kadar hakaret eden, dil uzatan, gıybetimi yapan Müslüman varsa ben hakkımı onlara helal ediyorum ya Rabbi. Bu helal edişimi de benden kabul buyur dedi. Sonra sabah namazına gitti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldıktan sonra ashabına döndü. Zaten onun adetlerindendi namazdan sonra ashabıyla konuşmak. Dedi ki geceleyin hakkını helal ederek Allah yolunda infakta bulunan kim? Sahabeden ses yok. Bir daha söyledi Allah Resulü. Geceleyin hakkını helal etmeyi Allah yolunda infak olarak veren kim? Söyleyin. Yine ses yok sahabeden. Üçüncü kez dedi ki ya ayağa kalksın şu adam kim? Ulbe ayağa kalktı. Dedi ki benim ya Resulallah. Peygamberimiz dedi ki ebşir ya Ulbe. Müjdeler olsun sana Ulbe. Muhammed'in canını elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Allah senin bu infakını kabul edilen infaklar arasına yazdı.
Allah yolunda bir şeyler ver. İlla para vermen önemli değil kardeşim. Verecek bir tebessümünde mi yok? Bir duanda mı yok? Bir helalliğinde mi yok? Yani Allah yolunda verecek hiçbir şeyin yok mu ya? Allah senin paranı istemiyor. Allah yolunda ihlasla yapacağın bir ameli, bir sözü veya bir niyeti istiyor. Sen bunu verirsen vallahi Allah kabul edeceğini söylüyor. Ama sen ihlassız trilyonlarını harcasan Allah katında hiçbir şey ifade etmiyor. İşte Ulbe radıyallahu anh Allah yolunda Müslümanlara hakkını helal ederek infakta bulundu ve Allah da bu infakını kendisinden kabul etti. Rabbim de inşallah bize böylesi bir duyarlılığı nasip etsin. Biz de inşallah Allah yolunda bir şeylerimizi vermekten geri durmayalım. Ulbe radıyallahu anh gibi Allah yolunda özveriyle, samimiyetle, ihlasla bir şeylerimizi infak etmeyi bilelim.